Emekli maaşları belli oldu abi. Bunu soruyoruz vatandaşa. En düşük emekli maaşı şu anda on bin lira. Vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Adı başında Adalet Kalkınma Partisi diye kurulan bir parti vatandaşını göz göre göre ayırdım adaletsizliği yapmıştır. Verdikleri maaşı da kendileri alsın. Biz zam da istemiyoruz. Her bireri üç yüz üç yüz on milyar maaş alıyor. Utanmadan yüzde otuz yedi nokta kusur veriyor. Yazıklar olsun bu hükümete. Sen tutup da yüzde otuz yedi nokta seçim var diye yüzde beş refah payı onu da verme kardeşim. Yani yazıklar olsun. Utansınlar. Kendileri orada oturuyorlar rahat. Yemek kaç para, çay para, simit kaç para olduğundan haberleri yok. Ben elli dokuz yaşındayım. Ben her dönemi gördüm. Her dönemi de biliyorum. Kuyruklarda da durduk. Ama en azından bundan iyiydi. Huzurumuz vardı. Huzurumuz.
Yakın geçmişte biz bir seçim yaptık abi. yüzde elli iki bu düzene devam dedi. Yani demek ki
Ama ben de oy verdim AK Parti'ye. Yalan söylemeyeyim. Yani evet, bu seçimde ben AK Parti'ye, Cumhurbaşkanı'na oy verdim.
bu seçimde.
Ama elim kırılsın. Hani dedik gidişatı bir daha görelim piyasayı. Ama pişmanım, elim kırılsın. Elim kırılsın. Haram zıkkım olsun, gözlerine dursun. Vallahi billahi yirmi senedir bunlara oy vereyim. Guruldu gurulalı AK Parti oy vereyim. Haram zıkkım olsun. Bu belediye seçiminde görecekler. Başta ben vermeyeceğim. AK Parti'ye oy yok. Bitti.